dokuz yaşındaki üçüncü sınıf öğrencisi Görkem Sezgin Pezek, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'yı öyle bir taklit etti ki görenler gülümsemekten kendini alamadı. Saçı, bıyığı ve hatta konuşurkenki tonlamaları bile aynıydı.
Hastalığa karşı elimizde
Güçlü bir koz var. Yakalanmamak.
Vurgusu, tonlaması aynıydı. Takım elbisesini giydi, arkasına Türk bayrağını aldı. Yani her şey tamamdı.
Buyurun, sorunuzu alayım.
Yüzündeki beninden bıyığına kadar hepsini taklit etti. Saçlarını bile bakan koca gibi yaptı.
Bu konu ha- hassas bir konu.
Salgın günlerinin en dikkat çeken ismi Sağlık Bakanı. Kırıkkale'de yaşayan dokuz yaşındaki Görkem Sezgin Pezek de belli ki çok sıkı takipçisi.
Hayat yolculuğunda evlatlarınızın vereceğiniz tavsiyelere ihtiyacı var.
Görkem'in arkadaşları da muhabir oldu. Sosyal mesafe kuralı unutulmadı. Küçük bakan yeşil sahalarda futbol heyecanının başlayıp başlamayacağı sorusunu da yanıtladı. Bu soruya verdiği yanıtta Sağlık Bakanı Koca'yı hatırlattı.
Bu konu ha- hassas bir konu.
bundan sonraki sorumluluk da federasyonundur.